Yani Türk ekonomisinde şöyle bir hesap yapılıyor, söyleniyordu her zaman, ben de izliyorum. 391 milyar dolar zarara soktu 28 Şubat dönemi diye söyleniyordu. Şimdi ben dedim ki ya Allah Allah, bu 391 milyar dolar yani bir yerde mesela 2000 yıllarının, 2002 yıllarının bütçesinin 11 katı bir para. Nasıl dedim bu kadar zarara sokuluyor?
Ne yapılabilir bu rakamla mesela?
Ondan sonra bunu izledim ki bu paranın 46 milyar doları zaten şeyden, söyleyin, hortumlanan bankalardan.
Yapılabilirdi.
Ondan sonra faizlerin yükselmesinden, dövizin yükselmesinden devletimiz bu şekilde milyarlarca lira zarara girmiş. Mesela bir faiz yükselmesinden 49 milyar lira zarara girmişiz. İç borçlarımızın artmasından dolayı 50,3 milyar dolara zarara girmişiz. Böylece toplaya topluya 391 milyar dolar yapıyor ki bunlarla neler yapılabilir? Onu da çıkarttım. Mesela şimdi mega projeler olarak biliyoruz. İşte Kanal İstanbul, 3. Boğaz Köprüsü, ondan sonra İstanbul-İzmir Otoyolu, Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Buna ek olarak daha bitmemiş başlanmış Sinop Nükleer Santrali ki 22 milyar dolara mal olacak. Ondan sonra taarruz uçaklarımız, atak helikopterlerimiz, bunun yanında milli tanklarımız, denizaltı yapımı, mesela bir denizaltı yapımı 2,7 milyar dolara mal oluyor. Sonra Avrasya Tüneli, sonra Marmaray, bunlar toplam hepsini hesapladım 119 milyar dolar yapıyor. 28 Şubat'ta giden para 391 milyar dolar.